Arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ikinci Survivor serisiyle devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben de çok ballıyım. Yine böyle şey çıktı arkadaşlar. Tapınak çıktı. Mükemmelim ya. Böyle güzel şeyler çıkınca insanın hoşuna gidiyor. Güzel. Biliyorum yani altında böyle güzel eşyalar olduğunu ama çıkmamız için biliyorsunuz ki blok lazım. Bir de texture pack kullanıyorum gördüğünüz gibi aydınlatmalı falan. Ee, şey miydi, şu muydu, öyle bir isimli de unuttum, neyse. Bunları kıralım arkadaşlar. Sonra da gidip altındaki şeye bakarız. Ben de çok şeyim ya, ballıyım vallahi billahi. Neyse arkadaşlar, devamını istiyorsanız beğenmeyi, like'larınızı abanmayı unutmayın. Yani beni sevindirmek istiyorsanız alttaki like butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu kadarı yeter mi? Bence yetmez. Şunu dönüştürelim. on altı tane çıktı, yok ya. Bu yetmez bu kadar. Bu da çok fena kasıyor ya. Neyse. Dediğim gibi devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle bakıyorum yukarıya. Bunu da kıralım. Yakında yirmi abone olacağız. Yani bir tane, yakında diyorum. Bir tane kişi bize abonelik göndersin. Pat yirmi aboneyiz. Tabi bu bir ilk değil. yirmiyi geçen kanallar da var. Hemen şuradan otuz altı tane oldu. Hop şöyle dönebilirsek. Evet döndük. Hemen gidelim, o eşyaları görmek istiyorum. Güzel eşyalar çıkar. Umarım gördünüz mü bulutların güzelliğini. Bu texture pack benim çok hoşuma gitti. Devam. Eğer gözünüzü böyle yoruyorsa bir yorumlarda yazın, gözümüzü yoruyor, bu texture pack'i kaldır deyin. Ben hemen kaldırırım. Şuradan da bunlar yün ha bu arada. Ortadakini kazmıyorum çünkü bunda milyonlarca tuzak var. Evet, gerçekten de milyonlarca tuzak var. Bunlar yün olmayacak mıydı? Ama bunlar taşmış. Şimdi atlasam mı atlamasam mı diye bir tedirginlik olduğu için de atladık. Bir şey olmadı ama. Oo. Oo. Allah aşkına. Oha, çok güzel. Ben bunlarla oho. Çok güzel. Bir tane enchanted book çıktı. Golden çıktı. Allah'ım, ben şu anda rüyada mıyım? İlk videoda gelişen ilk insan benim şu anda herhalde. Bu neymiş? Rotten Flesh.
Yukarıdan şey sesi geldi. Cadı sesi geldi. Ben kapatmamış mıyım? Korkuttu biraz da beni. Şimdi doğru kapatamıyorduk. Bakın işte orası çok kötü. Kapatamıyoruz. Nedenini bilmiyorum. Ama kapatmak istiyorum. Bakıyorum da şöyle hiç kapatılacak düğme falan yok. Neyse şunları alıp arkadaşlar çıkalım. Çünkü video uzamasını istemiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar çıktım. Bir anda gelişmemiz beni şok etti. Bu arada cadı sesleri geliyor bu tapınakta. Ben diyorum ki şimdi hiç ev yapmaya gerek yok. Biz bu tapınağı sahiplenelim, böyle işte etrafını açalım, odur budur geliştirelim diyorum. Altında bir de T N T var. T N T'yi bedava olarak kullanabiliriz. Yani bu iyicene bizim kötülüğümüze gideceği yere iyiliğimize gitmeye başladı. Güzel oldu ya, değil mi? Benim hoşuma gitti. Şu anda kullandığım sürümü de söyleyeyim. on altı nokta on. Şöyle kapattım zaten şuralara. Ya buradan cadı sesleri geliyor ama dikkatimi çekmedi değil. Gözükmüyor da bir de kendisi. Neyse o zaman burası bizim artık evimizdir diye düşünüyorum. Hemen bir tane crafting table yapalım, artık eşyaları yerleştirmeyi düşünmeye başladım. Çünkü hazır ev istiyorum artık, yapa yapa odun kese kese videoları kapatma açma. Yani yapacağın yere al işte bedavadan sana bir ev. Abi baksana. Hemen hızlıca geliştik ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Neyse. Şimdi crafting table'ımızdan kapı yapacağız. Kapı, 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 kapı. İki tane kapı yapalım. Girişi çünkü iki tane kapı var. Ha bir taneymiş. Gördüğünüz gibi. Maalesef arkadaşlar bakıyorum. Bu şey göremiyorum. Koyun göremiyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk bölüm diye bir de şey canavarları kapatamıyorum. Bir de o sıkıntımız var. O yüzden ben şuradan hemen sabah yapacağım. Sizden çok özür diliyorum ama maalesef ki bunu açmamın nedeni hem bu yüzdendi hem de bir de şey, onun adı nedir? Checkpoint çekmemiz lazım derken ooo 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 mevzu var. Tamam öldürsünler bizi. Abi tipleri çok korkutucu. Ödüm patladı. Bunlar yana yana ölür mü yoksa gideyim de bir bakayım mı? Görüyorsunuz işte ilk mevzular başlamaya ve gitmeye devam ediyor. Hiç yani tapınağı yapmayacaktın eve.
Bu da bizim salaklığımız işte. Şimdi şey yapmam lazım. Bu stick mi? Tipi değişik ya, bir an beynimi çeldirdi. Şimdi şuradan bir tane wooden sword alalım. Wooden sword yani kılıç. Biliyorsunuzdur zaten. Anlatmam gerek yok. Şimdi kapıyı kırıyorlar. Abanma, abanma. Kapıyı kıracaksın, abanma. Gel. Anlaşabiliriz. Come on. Tabii bizim salaklığımız bunlar. Maalesef ki arkadaşlar söz veriyorum size. Bana yorumlarda söyleyin. Söz veriyorum. Eğer aldığımızda torch yazalım şuraya, torch. Eğer torch yaptığımda, yani yapabilme vakitlerine geldiğimde söz ne kadar torch koyduysam o kadar torch'u da geri koyacağım. Hemen meşale yazalım. Şale. Aynen. Şimdi oldu. Meşalede ne bir Emine diye konuşamadım. altı tane aldım şu anda. Dediğim gibi bana hatırlatın. altı tane torch borcumuz var şu anda Minecraft'ta. Borç bir de düşünün. Oh. Bunların aydınlatması da bir yere kadar. Şu aydınlatmaya bak. Ama aslında güzel değil mi şu aydınlatma stili? Abi. Vallahi Minecraft. Bu ne lan? Bu ne lan? Eklenecek olan eşyayı seçiniz diyor. Tamam, bu işte. Bir tane daha altı tane alalım. Çünkü biliyorsunuz ki şey var dedim. Bunun yanından iki tane yeri de var. Ben bunu şekillendireyim, hemen geleyim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve hemen şekillendirdim. Kapı, şu kapıyı kıracağım çünkü çok sağlam değil. Zombiler hemen buna tek atabiliyorlar. O yüzden Iron Door, yani demiri bulmuşken evimizi, yani kendimizi sağlama almamız gerekiyor. Oha, bir tane yapmamla üç tane geldi. Hmm. Bu hoşuma gitti cidden de. Bu kadar iron'dan bir tane iron door çıkması zaten saçma olmuştu. Gördüğünüz gibi burada da ek olarak kapı vardı. Ben buraları kapattım bir de bunu düşünmeden. Ama iyi ki görmüşüm. Vallahi iyi oldu üç tane. Çünkü üç tane bu evin kapısı var. Şimdi şuraya kıracağız. Yani kırmamız lazım. Başka bir çaremiz yok. Şurayı kapatalım. Hah. Gördüğünüz gibi buraya da kapattık. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Oraya da kapattıktan sonra işimiz hallolacak.
Şöyle gidelim. Ben bunu da tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Hemen kapıları da yerleştirdim. Yerleştirince üç iron ingot kaldı. Neyse, evimizi düzenledik. Artık evimiz böyle. Bu videoyu da işte evimizi tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın ve arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.